Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte en iyi elektrikli S U V araç hangisi onu inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemeliyim ki bu videoda yer alan bütün verileri araçların kendi resmi sitelerinde yer alan katalog verilerinden aldığımı söylemek istiyorum. Ülkemizde satılan ve alması en mantıklı olan araçların listesine gelin hep birlikte bir göz atalım. Listenin ilk sırasında yer alan yeni Hyundai Kona Electric aynı zamanda benim de sahip olduğum bir araç. Sonrasında Kia Niro E V, Opel Mokka Elektrik, B Y D Atto üç, Peugeot iki bin sekiz Elektrik, Togg T on X, Skywell E T beş Long Range, SsangYong Torres E V X ve son olarak M G Z S E V. Bahsettiğim dokuz araç içerisinde inceleyeceğimiz konu başlıkları ise birinci sırada batarya kapasitesi, ikinci sırada menzil, üçüncü sırada motor gücü, dördüncü sırada A C şarj hızı, beşinci sırada D C şarj hızı, altıncı sırada yıllık M T V, yedinci sırada ise liste fiyatları bulunmakta. Bahsettiğim konu başlıklarına göre araçların bakalım hangileri daha çok yüksek not alacak, hangileri sınıfta kalacak. Hadi başlayalım. İlk sırada batarya kapasitesiyle başlayabiliriz. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi araçların bütün batarya kapasiteleri altlarında yazıyor. Birinci sırada Togg T on X, ikinci sırada Skywell E T beş, üçüncü sırada ise SsangYong Torres E V X bulunmakta. Araçları alt alta koyup bir sıraladığımız takdirde madalyalarını da yerleştirmeye başlayabiliriz. Burada benim koyduğum sıralamaya göre birinci sırada yer alan araç üç adet madalya, ikinci sırada yer alan araç iki adet madalya, üçüncü sırada yer alan araç bir madalya alacak şekilde sıralanacak. Bunu bütün konu başlıklarında aynı şekilde yapacağız. Şimdi gelelim menzil değerlerine. Burada şunu da söylemek istiyorum. Burada yazan veriler de yine aynı şekilde araçların katalog verilerinde yazan değerler. Burada da en çok dikkate aldığımız konu bir aracın maksimum size ne vaat edebildiği. Biz de bunu dikkate alarak bu şekilde bir sıralama yaptık. Burada da birinci sırada yer alan aracımız Skywell E T beş, ikinci sırada SsangYong Torres E V X ve üçüncü sırada da Kia Niro E V yer almakta. Şimdi gelelim bir diğer konuya, motor gücü. Motor gücü anlamında Opel Mokka Elektrik en düşük motor gücüne sahip araç olarak sınıfta kalan modellerden bir tanesi oldu. Togg T on X ise yüz altmış kilovatlık motoruyla birinci sırada yer almakta. Diğer model araçların ise yüz on beş ve yüz elli K W arasında farklı motor seçeneklerinin olduğunu da görebilirsiniz. Buradaki puanlamayı da yaptıktan sonra gelelim bir diğer konuya, A C şarj hızı. Burada dikkate aldığım A C şarj hızında bu, şunu söylemek istiyorum.
Aslında buradaki verilerin bize anlatmak istediği konu şu. Bir araç aldığınız zaman siz bunu evinizde ne kadar süreyle şarj edebilirsiniz? Yani ne kadar hızlı şarj edebilirsiniz? Aslında burada söylenmek istenen mesele bu. Benim burada da kriter olarak alma nedenlerimden bir tanesi de bu. Çünkü düşünün, yani bir elektrikli araç aldınız ve evinizde şarj etmek istiyorsunuz. Aracınızı kaç saatte şarj edebileceksiniz? En fazla kaç kilowatt ile şarj edebileceksiniz? Bunlar aslında ilk etapta önemsiz gibi gözükse de ileriye dönük aslında sizin için önemli bir hale alacaktır. Çünkü acil bir işiniz olduğu zaman evinizde kaç saatte ne kadar şarj etmeniz gerekebilir? Az çok size fikir sahibi verecek. Buradaki verilere de bakarak TOGG T on X birinci sırada, diğer model araçlarımız ikinci sırada, Opel Mokka üçüncü sırada yer almakta. Buradaki puanlarımızı da yerleştirdikten sonra D C şarj hızına geçebiliriz. D C şarj hızında verilerimize baktığımız zaman TOGG T on X yüz seksen kilowattlık hızlı şarj ile birinci sırada olduğunu görebiliriz. Diğer model araçların da katalog verilerini dikkate aldığımız için diğer beş aracımız yüz kilowatt ile şarj olarak ikinci sırayı, M G Z S E V ise doksan iki kilowattlık şarj hızıyla üçüncü sırada yer almakta. Yalnız burada şunu söylemek istiyorum. Biz şu anda katalog verilerini dikkate aldığımız için HyundaiKonaElectric her ne kadar yüz kilowattla şarj olsa da ya da katalog verilerinde öyle yazıyor olsa da ben bu zamana kadar kendim sahibi olduğum için aracın yetmiş beş kilowatt üzerinde bir şarj hızı görmedim. Bu diğer model araçlar için de aynı, aynı şekilde olacaktır. Benim tahminim o yönde. Ancak bizim bu testimiz sadece katalog verileri üzerinden olduğu için şimdilik ikinci sırada yer almakta. Puanlarımızı da verdiğimize göre şimdi de yıllık motorlu taşıtlar vergisini inceleyebiliriz. Birçok insan aslında yıllık M T V değerlerini bir değerlendirme kriteri olarak hiçbir zaman göz önünde bulundurmazlar. Benim göz önünde bulundurma sebeplerimden bir tanesi ise ülkemizde bazı zamanlarda dört adet vergi alınabiliyor. Bu da diyelim ki TOGG kullanıcısı olduğumuzu düşünürsek bir yılda on bin T L vergi öde-, ödeyecekken bir anda yirmi bin T L'ye çıkabiliyor. Bu aslında eğer ki biz tasarruf amaçlı bir araç aldığımızı düşünürsek ve TOGG aldığımızı düşünürsek, üstüne bir de ülkemizde ikinci defa vergi de alınması söz konusu olduğunda bu sefer on bin T L'lik bir zarara uğramış oluyoruz. Ama burada gidip de bir Opel Mokka sahibi olan bir insan üç bin T L'lik yıllık vergisi varken bir anda iki katına çıkması altı bin T L aslında çok da fazla bütçesini zorlamayacaktır. Burada dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de bu. Bir de şöyle bir şey daha var. Şimdi yeni yıla girmek üzereyiz. iki bin yirmi beş yılında bu M T V ücretlerinde de illaki bir güncelleme olacak. Şimdi diyelim ki bütün M T V ücretlerinde belli oranlarda artışlar oldu. Burada en büyük artışı TOGG T on X'te yaşayacağız. Çünkü neden? Eğer ki yüzde yirmi beşlik bir artış olursa on bin iki yüz liralık yıllık M T V'si bize on iki bin yedi yüz liralara çıkacak. Yani burada aslında baktığımız zaman ciddi bir fark olacak. Ama dediğim gibi Opel Mokka ya da diğer yüz on beş kilowatt motor gücüne sahip araçları incelediğimiz zaman üç bin liralık, dört bin sekiz yüz liralık yıllık M T V'si yani yüzde yirmi, yüzde otuz zamlar aldığı zaman da da canınızı yakacak boyutlara çıkmayacak. Ancak Togg aldığınız zaman burada biraz hissediyor olacaksınız. Burada da sıralamamızda Opel Mokka en düşük M T V'ye sahip araç olarak birinci sırada yer almakta. İkinci sırada yüz on beş kilowatt motor gücüne sahip olan araçlarımız ve üçüncü sırada da yüz elli kilowatt motor gücüne sahip araçlarımız yer almakta. Puanlarını da verdikten sonra şimdi gelelim son konumuza. Bu da liste fiyatı. Yani aracın satış fiyatı. Burada yazan değerler aslında bize birçok anlamda fikir verebiliyor. Genel tabloya baktığımız zaman burada Hyundai Kona Electric'in aslında bin dört yüz liralık fiyat etiketiyle çok güzel bir konum, konumda yer aldığını gösterebiliyor. Zaten burada da diğer rakiplerine baktığımız zaman en uygun fiyatlı S U V araç olmasıyla ön plana çıkmakta. Satış fiyatlarına göre de puanlarımızı verdiğimize göre şimdi artık sonuçları değerlendirme aşamasına geçebiliriz. Şimdi buradaki tabloda şunu inceleyebiliriz. Birinci, ikinci ve üçüncülük basamaklarına baktığımız zaman aslında burada ufak tefek görseldeki dokunuşlarla da bir nebze benim ne demek istediğimi görebilirsiniz. Birincilik kısmında Togg T on X ve Skywell E T beş bulunmakta. Şimdi bana sorarsanız burada iki araç arasında kaldığımız zaman Skywell mi tercih edersin, Togg mu tercih edersin dediğiniz zaman tabii ki de gidip Togg'u tercih ederim. İki aracı da gidip deneyimleme şansı buldum. İkisini de test sürüşüne çıktım ve ikisini de gayet yeterli bir şekilde incelediğimi düşünüyorum. Bu sebeple Skywell'den daha çok Togg'u tercih edeceğimi size söyleyebilirim. Peki neden Skywell değil de Togg? Ya da Skywell nasıl oldu da birinci sıraya geldi? Bunun aslında çok basit bir nedeni var. Bu da tamamen şundan ibaret. Aracın büyük bir bataryaya sahip olması ve uzun menzil vaat ediyor olması. Biz de katalog verilerini dikkate aldığımız zaman birinci sıradaymış gibi gözüküyor. Ama bana sorarsanız aslında Skywell'in bence de bence yeri üçüncü sırada. Peki birinci sıradaki araç Togg mu olmalıydı? Tabi orası yoruma açık. Şimdi gelelim ikinci sıradaki araca. İkinci sıradaki araç Hyundai Kona Electric. Hyundai Kona Electric'in de ikinci sırada yer almasının sebeplerinden bir tanesi fiyatının, fiyatının çok uygun olması. Şu anda zaten incelediğimiz modeller arasında da en uygun fiyatlı araçlardan bir tanesi. Ama bana sorarsanız gerçek manada söylemek gerekirse ikinci sıradan ziyade üçüncü sırada da yer alabilecek bir araç. Çok fazla üst sıralara oynayabilen bir araç değil. Bunun sebebi de dediğim gibi biraz daha baz modelde gelmiş olması ve menzilinin biraz daha düşük olması. Ancak şöyle bir durum var. Mesela üçüncü sıradaki araçlara göz atacak olursak orada Opel Mokka'yı görmekteyiz. Opel Mokka Elektrik aslında bana sorarsanız ilk üç içerisinde hiç olmayacak bir araç. Bunun sebe- başlıca sebeplerinden bir tanesi de yanlış fiyatlandırmasından ötürü. Şimdi siz Opel Mokka ile Hyundai Kona Elektrik'i yan yana koyduğunuz zaman birincisi Hyundai Kona Electric daha büyük. İkincisi Hyundai Kona Electric'in menzili daha çok. Yani üçüncüsü Hyundai Kona Electric'in fiyatı daha uygun. Şimdi bu bütün bunları yan yana koyup düşündüğümüz zaman Opel Mokka Elektrik'in Hyundai Kona karşısında sadece belki marka üstünlüğü olabilir. Opel adından dolayı satışı olabilir. Ama onun dışında benim gözümde aslında iki araç kıyasladığımız zaman Hyundai Kona Elektrik'in ezici bir şekilde aslında Opel Mokka'yı geçebileceğini düşünüyorum. Şimdi üçüncü sıradaki diğer araçlara göz attığımız zaman SsangYong Torres E V X bence üçüncü sıradaki araçların en iyisi.
Bizim değerlendirmemize göre üçüncü sıradaki araçların en iyisi. Hatta bana sorarsanız ikinci sırayı bile alabilecek bir araç. Hatta birinciliğe bile zorlayabilecek bir araç. Bunun sebeplerinden bir tanesi de menzilinin yüksek olması. Aracın bayağı büyük bir araç olması. Yani bir e, çocuklu bir aile için gayet güzel bir seçenek olacağını düşünüyorum. Yani bunun haricinde bir de aracın mesela kendine ait bir milyon kilometre garantisinin bulunması. Bunların hepsini aslında bir araya getirdiğimiz zaman SsangYong Torres E V tabii bizim değerlendirmemizde üçüncü sırada yer alsa da benim gözümde ikinci, hatta bir birinci sıraya yakın bir araç. Bunun haricinde değerlendirmemiz gereken araçlardan bir tanesi Kia Niro E V. Kia Niro E V'yi ben test sürüşüne çıkartamadım. Çünkü benim aldığım dönemde aracı bana test sürüşüne vermiyorlardı. Bunun sebeplerinden bir tanesi de e, aracın ellerinde, ellerinde çok fazla olmamasıydı. Bir de benim almak istediğim dönemde iki bin yirmi dört modeli yoktu. Aracın iki bin yirmi üç modeli vardı. Benim bu aracı gidip incelediğimde benim hoşuma gitmeyen detaylardan bir tanesi de şuydu. Siz düşünün, gidip iki bin yirmi dört model bir araç alıyorsunuz. Tasarımı çok güzel. Kia markası zaten hani kendini artık kanıtlamaya başlamış bir marka. Ancak içeriye geçtiğiniz zaman, hatta size fotoğrafını da koyacağım. İçeriye geçtiğiniz zaman sizi çok çirkin bir bilgi ekranı karşılıyor. Düşünün yani bir milyon yedi yüz bin lira para veriyorsunuz ve aracınızın ekranı sanki oraya yapmacık yapılmış gibi duruyor orada. Burada siz de kendi yorumlarınızı yapabilirsiniz. Hatta yorum bölümünde belirtirseniz sevinirim. Onun haricinde araçta bir de benim beğenmediğim noktalardan bir tanesi de ısı pompasının olmayışıydı. Kia Niro'da ısı pompası yok. Yani ısı pompalı bir araç değil. Ee, onun dışında fiyat etiketinin tabii pahalı olması. Çünkü düşünün, Hyundai Kona Electric bin dört yüz liralık bir fiyat etiketine sahip. Kia Niro E V bin yedi yüz liralık bir fiyat etiketine sahip. Aradaki üç yüz bin lirayı vermeye değer mi değmez mi? Buradaki düşünce aslında yoruma aç. Aşağıda mutlaka siz de yorumlarınızı belirtin. Son olarak burada sonuçlar kısmında yer almasa da konuşmamız gereken araçlardan bir tanesi de benim gözümde B Y D Atto üç. B Y D Atto üç de şu anda aslında alınması en mantıklı araçlardan bir tanesi. Hatta ikincilik ve üçüncülük konumlarına koyulabilecek bir araç. Bunda ya burada olmamasının başlıca sebeplerinden bir tanesi fiyatının bir tık yüksek olması diğer araçlara nazaran. Bir de yıllık M T V'sinden ötürü. Yani yoksa buradaki aslında değerlendirmeye aldığınız araçların hemen hemen hepsinde birbirlerinden farklı çok güzel farklı özellikleri var. Yani bir aracı gidip incelediğiniz zaman bir araçta beğendiğimiz özellik varken diğer araçta da farklı bir açıdan beğendiğimiz farklı bir özelliği olabiliyor. Özellik bakımından zaten kıyaslamamamın sebebi de buydu. Şu anda daha çok başlıca özellikler anlamında bir kıyas videosu oldu. Bu da hiç yoktan hani sizlere de fikir vermek açısından bir video olmasını istiyorum. Şu anda ayın ortasındayız. Bütün fiyatlar hemen hemen sabitlendi. Çünkü bir ay başındaki fiyatlara göre ay ortasındaki fiyatlar da değişebiliyor. Şu anda ay ortasındayız. Araç almak isteyenler için de bir fikir verebilirsem ne mutlu bana. Buradaki araçlar dediğim gibi bütün araçlar çok güzel araçlar. Hepsinin birbirinden farklı güzel özellikleri var.
Teknolojik anlamda ve donanım anlamında çok güzel özellikleri var. Benim burada bazı yorumlarım tamamen kendi kişisel yorumlarım olup hiçbir aracı kötülemeye yönelik değildir. Bütün araçlar güzel araçlar. Hangisini alırsanız memnun kalırsınız. Alacağınız aracı seçerken fikir vermek ya da farklı bir bakış açısı katabildiysem ne mutlu bana. Bu videomuzda da dokuz farklı elektrikli S U V modelini inceledik. Bunları tamamen katalog verilerine göre kıyasladık ve benim belirlediğim bir puanlama sistemine göre de bir puanlama yaptık. İlerleyen günlerde yeni bir videom daha gelecek. Onun için de hazırlıklarım devam ediyor. Burada da sizlere bir milyon T L'nin altında hangi elektrikli aracı alabiliriz? bir milyon, bir buçuk milyon, bir buçuk iki milyon ve iki milyon ve üzeri araçlar arasında bir değerlendirme videosu yapacağım. Orada da hangi fiyat aralığında hangi aracı alırsak daha mantıklı olur ve en iyi fiyat performans aracı hangisi, hangi donanımlar hangi araçlarda var, hangisi güzel, hangisi değil. Aslında bir nevi orada da bir yorum videosu daha yapacağız. Hem beraber değerlendirmiş olalım hem de yeni videolarda görüşelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize şimdiden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olun ve videomu da beğenin.